Evet 5. sınıflar, bugünkü videomuzda sizin için hazırladığımız 2. dönem 1. yazılısının çözümünü yapacağız. Bu yazılımızda yüzdeler konusundan, nokta, doğru, doğru parçası ve ışın konusundan, açılar ve çizimler ve üçgenler konularından sorularımız var. Hadi hep beraber çözüme başlayalım. Evet, ilk grubumuz doğru yanlış soruları. Her iki yönde sonsuza uzanan düz çizgiye nokta denir. Hayır, nokta çizgi değildir zaten, onun için yanlış. İkincisi, ölçüsü 90 derece olan açılara dik açı denir. Evet, dik açının tanımında ölçüsü 90 derece olması gerekiyor. Doğru. Doğru parçasının bir ucu kapalı, bir ucu açıktır. Hayır, doğru parçasının iki ucu da kapalıdır. Onun için yanlış. Ölçüsü 90 dereceden büyük ve 180 dereceden küçük olan açılara ne diyorduk? Geniş açı diyorduk. Evet, doğru. Tepe açısı 100 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 40'ar derecedir. Evet, üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Tepe açısını çıkarınca 180'in içinden, şuraya çözümünü yapalım. 180'in içinden, pardon, 180'in içinden tepe açımızı çıkarıyorum. 100. 80 kaldı. İkizkenar olduğu için 80'i de iki parçaya bölüyorum. Her açım, taban açım 40'ar dereceymiş. Demek ki doğruymuş. Evet, gelelim boşluk doldurma bölümüne. Ortak noktası olmayan, hiçbir noktada birbirine değmeyen doğrular ne diyorduk? Paralel doğrular diyorduk, ortak noktası yoksa. Başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşimine ne diyorduk? Mesela iki ışın, mesela bu ışınla başlangıç noktası aynı olan başka bir ışın. Biz buna ne diyorduk? Açı diyorduk. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara ne diyoruz? Bakıyorum aşağıdaki kelimelerime. Dar açı, 90'dan küçük olan açılar. Tüm noktaları ortak olan doğrular, mesela tüm noktaları ortaksa ne demek? Doğrunun biri bu. Biri de aynı doğrunun üstüne koymuşlar. Şöyle daha kalın oldu. İki tane doğru üst üste gelmiş. Bütün noktaları ortak. Biz bunların doğrulara ne diyoruz? Çakışık doğrular diyoruz. Bütün kenar uzunlukları farklı olan üçgene ne diyorduk? Çeşitkenar üçgen diyoruz. Evet, gelelim test sorularımıza. Aşağıda açılarla ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Ölçüsü 180 derece olan açılara dik açı denir. Hayır, dik açı 90 dereceydi. Demek ki A şıkkı yanlışmış. A'yı eledik.
B şıkkı ölçüsü 90 derece olan açılara doğru açı denir. Hayır, doğru açı 180 dereceydi. Bu 180, bu 90'dı. Demek ki bu da yanlış. Ölçüsü 90'dan büyük, 180'den küçük olan açılara geniş açı denir. Doğru. Şöyle C şıkkı. Ölçüsü 90'dan küçük olan açılara dik açı denir. Hayır, burası dar olması lazımdı. Onun için D de yanlışmış. Geçtik ikinci sorumuza. 3,46 bir toplama işlemi vermiş. Şöyle yazalım. 3,46 2, üçgen ve 5. Bunları toplamış. Kare 6 ve 1. Evet. 6 ile 5 toplayınca 11. 11'in 1'i elde var 1. Şuraya 1 yazalım. 1, 4 daha 5. Üçgeni toplayınca 6 yapmış. O zaman 5 neyi toplayınca 6 yapar? 1'i. Buradan üçgenimiz 1'miş. 6 yaptık. Elde yok. 3, 2 daha 5. O zaman karemiz de 5'miş. O zaman bize neyi soruyor? Üçgen ile karenin toplamı üçgen 1, kare 5'ti. İkisini toplayınca sonucumuz 6 yapar diyoruz. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki hangisi yanlıştır? Noktanın uzunluğu yoktur. Doğru. Nokta zaten şöyle bunun uzunluğu olmaz. Bu doğru. Şöyle doğru diyelim. Bize yanlış soruyor. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Bir noktadan şöyle bir nokta düşünün. Buradan böyle sonsuz tane çizebilirsiniz. Doğru. Onun için bu da doğru. Sildik. İki noktadan bir tane doğru geçer. Evet, iki tane noktayı sadece şöyle birleştirince sadece bu doğru geçer bu iki noktadan. Şöyle. Başka doğru geçmez. Bu da doğru. D şıkkı doğrunun iki ucu sınırlıdır. Hayır, doğru. İki ucu sınırlı değil. Sonsuza kadar gider iki ucu. Onun için yanlış olan D şıkkı. Geçtik dördüncü sorumuza. Yanda kareli kağıtta verilen açılara göre aşağıda hangisi doğrudur? AFB dik açıdır. A, F, A burada, F burada, B burada. Şu açı diyor dik açıdır. Hayır, dik açı daha büyük şuradan kare olduğu için görüyorsunuz zaten. Karenin her bir köşesi dikti. Onun için dikten küçük. Bu dar açıdır. Demek ki A şıkkı yanlışmış. A'yı şöyle yanlış. BFE dar açıdır diyor. BFE. Bakıyorum B noktası nerede? Şurada B, F ve E. Şu açı dardır diyor. Hayır, bu geniş açı 90'dan daha büyük. Onun için B şıkkı da yanlış.
10 dedik. C şıkkı CFD dik açıdır. CFD, C, F ve D şu açı diyor. Diktir. Hayır, bu bir kareden daha küçük bir karenin köşesinden. Demek ki bu da dar açıdır. Bu da yanlış. AFD geniş açıdır diyor. A, F, D yani şu açı AFD geniştir diyor. Evet, 90'ı geçmiş. 90 buraya kadar. Şurası 90 zaten. 90'ı geçtiği için geniştir. D şıkkı doğru cevabımız. 5. soru. Aşağıdaki kenar uzunluğu veren üçgenlerin hangisi ikizkenar üçgendir? İkizkenar ne demekti? İki tane kenarı aynı uzunluğa sahip olacak. Bakıyorum A şıkkı 3 tane kenarı aynı. O zaman bu ikizkenar değil, eşkenardır. B şıkkı 3, 3, 4. O zaman iki tane kenarı aynı olduğu için ikizkenar olan arkadaş budur. Onun için doğru cevabım B şıkkı. Burada nedir? 3, 4, 5 hepsi birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar. 6, 8, 10 yine 3'ü de farklı olduğu için bu da çeşit kenar. O zaman doğru cevabım B şıkkı imiş. Geçiyoruz açık uçlu sorularımıza. Zeki manavdan kilosu 2,5 lira olan mandalinadan 4 kilogram. O zaman mandalina diyelim. 2,5 liradan 2,5'ten 4 kilo. 4 ile çarpmam lazım. Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. 4 kere 5 20. 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 8 2 de elde 10. Virgül bir tane sola kaydığı için biz de sonuçtan bir tane sola kaydır. 10,0 yani 10 TL mandalina para vermiş. Daha sonra ne yapmış? Muz almış arkadaş. Muz da 7,5 liraymış kilosu. 2 kilo almış, çarpı 2 diyoruz. 5 kere 2 10, 10 0 elde var 1. 7 kere 2 14, bir de elde var 15. Virgül bir tane basamak sola kaydığı için biz de bir tane sola kaydırdık. 15 TL'de muza para vermiş. 22,5 lirada 1 kilo hamsi almış. Zaten 22,5'da 1'i çarpınca yine 22,5 yapacak. Yaptığı ödemeyi hesaplayın diyor. Evet, 22,5 lira hamsiye para verdi. 10 lira muza para verdi. Pardon, 10 lira mandalina para verdi. 15 lira da muza para verdi. Topluyoruz hepsini. Şurası 5 yazdık. Virgülü attık. 5, 2 daha 7. 2, 3, bir de burada var 4. 47,5 TL ödeme yapmış. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir kafede taze sıkılmış karışık meyve suyu için 15 litre mandalina suyunun %20'si. Evet, 15'in %20'si 15 ile %20 demek 20 bölü 100 demek. Bunu çarpmamızı istiyor.
Birer tane sıfırı silelim. İşlemimiz daha kolaylaşsın. 15 ile 2'yi çarptık 30. Bölü aşağıda 10'umuz var. 30'u 10'a böldük. Evet. 3 litre buradan mandalina suyu geldi. Portakal suyu 24 litrenin %25'i 24 ile %25, 25 bölü 100'ü çarpmamızı istiyor. Sadeleştirelim. 25 100 4 katı. Bunu 25'e böldüm 1. Bunu 25'e böldüm 4. 24 ile 1'i çarptım. 24 bölü 4 var aşağıda. 24 4'e böldüm. 6 litre de burada var. Toplam kaç litre karışık meyve suyu elde ettik diyor. Biri mandalina, biri portakaldı. İkisini topluyorum. 9 litre meyve suyu elde ettik. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir okuldaki 400 kişinin %40'ı erkek öğrenci. O zaman 400'ün %40, 40 bölü 100 demek. Yine sıfırları sadeleştirelim. Bu iki tane sıfırla şuradaki 400'deki iki tane sıfırı silebilirsiniz. O zaman 4 ile 40 kaldı. Aşağıda bir şey kalmadı. 4 ile 40'ı çarpınca 160 tane erkek öğrenci varmış. 400 kişinin %50'si kızmış. 400 ile %50 ne demek? 50 bölü 100 demek. Yine 400'deki iki tane sıfırla 100'deki iki tane sıfırı götürdük. 4 ile 50'yi çarptık. 4 çarpı 50. Ne yaptı? 200. 200'de kız öğrenci varmış. O zaman bir de öğretmenler vardı. Hepsi 400 kişi yapıyordu. O zaman öğrencileri toplayalım. 160 ile 200'ü topladım. Ne yaptı? 0, 6, 3. 360 öğrenci varmış. Bize öğretmen sayısını soruyordu. O zaman 400'den 360'ı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. 0, 4, 40 tane öğretmen varmış diyebiliriz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki bazı elemanları verilen üçgenlerin çeşitlerini yazın. Bakıyorum birincisinde AB kenarı 4, AC kenarı 3, BC kenarı 3. A, iki tane 3 var. İki tane 3 varsa bu nasıl bir üçgen? Evet, ikizkenar bir üçgen. Bakıyorum alttakinde bir kenar 6, bir kenar 6, bir kenar 6. Aha da 3 tane 6 var. O zaman bu nedir? Eşkenar üçgen. Evet. Üçüncüsü açı vermiş bu sefer 50 derece, 40 derece, 90 derece. Wow, 90 dereceyi görünce ne diyoruz? Bu nasıl bir üçgen? Dik üçgen diyoruz. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Aşağıda verilen ifadeleri kare kağıttaki noktaların birbirine göre konumlarını birim cinsinden tamamlayınız. Evet, A noktası diyor, A noktası D noktasının, D noktası burada, nokta nokta birim sağında, solunda, yukarısında, aşağısında diye ifade edeceğiz. Şimdi bu tip sorularda A noktasını soruyor. Diyor ki D noktasından yola çık diyor. A noktasına bul diyor. D'den yola çıkarsam nereye gidiyorum ben? Sola gidiyorum. Şöyle.
Sol, sağ, şöyle yukarı, aşağı dersek. Şimdi D'den yola çıkınca 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim ne yaptım? Sola gittim. Demek ki 6 birim solundaymış. Şimdi ikincisine geçtim. C noktası B noktası. Yine B noktasına hareket et diyor. B noktasına hareket et. C'ye git. Nasıl giderim? İlk önce sağa gideyim. Sonra yukarı gideyim. Ne yapacağım? 2 birim sağa. 2 birim sağ. Virgül. Ne kadar yukarı çıkacağım? 1, 2, 3. 3 birim yukarısında. Evet. B noktası C noktası. Yine C noktasından yola çık diyor. Nereye git diyor? B'ye git. Bu sefer B'ye gideceğim. O zaman ne yapayım? B'ye gitmek için sola doğru gideceğim. Bir de aşağı doğru ineceğim. 1, 2 birim sola. Aşağı ineceğim. Kaç birim? 3 birim aşağıya. Evet. Sonuncusu A noktası C noktası. Yine C'den yola çık diyor. A'ya git. C'den yola çıkacağım. A'ya gideceğim. Bakıyorum A'ya gitmek için nasıl bir yol takip edeceğim? Şuradan şöyle dönme A'ya ulaşmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sola doğru gideceğim. Sonra yukarı çıkacağım. 1, 2, 3 birim de yukarı çıkıyorum. Bunların sırası önemli değil arkadaşlar. Yani ilk önce sola sonra yukarıdan ziyade ilk önce yukarı sonra sola da diyebilirsiniz. Sırası önemli değil. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Hepinize sınavda başarılar, iyi çalışmalar.